İkinci bölümdeyiz arkadaşlar. Evet, hemen gidelim. Acaba şurada gizli bir yer var mı? Belki vardır. Belki bir şey vardır. Aa baba bir şey var. Aa, burada donmuş. Şişkanın annesi galiba bu. Ya da babası, evet. Galiba krallığı kurtarınca bir bakarız. O bölüme de daha var zaten. Evet, Kar Vadisi'ne ışınlanıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci bölümdeyiz. Arılar Kar Vadisi'ne de saldırmış. Burada yaşayan bazı penguenler ve ren geyikleri henüz zehirlenmemiş. Çevre hakkında bilgi toplamak için onlarla konuşun. Kar altında donmuş canavarlara dikkat edin. Onları rahatsız etmemek için düzlüklerde kalın. Gece vakti çığlıkların burada geldiğini söyleniyor. Evet. Başlıyoruz. Bura biraz daha zor galiba. Çünkü ikinci bölüm olduğu için. Evet. Evet. Bakalım nerede var olabilir. Tam şu tırmanma yeri mi acaba? Bir bakalım. Evet. Şurada da bir tırmanma yeri var. Evet. Aa, düştük ya. Bir şey olmaz. Hoppa. Oluyor mu? Oldu. Oldu. Güzel yaptım. Şurada kafes var. Evet. Şöyle olabiliyor mu? Aa, tutunduk tutunduk. Arı niye bize saldırmıyor? Neyse. Ah. Ah, hayır. Arı bırak. Oh, arı peşimizi bıraktık galiba. Hayır. Özgür bıraktım. Flake. Flake'i de açtık arkadaşlar. Oo, burası çok zor, burası çok zor. Kaç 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 kaç. Kaçtık. Şurada da bir şey var. Oh, atlayamadık. Galiba şuradan da gidilebiliyor. Evet.
Evet. O burası çok fena, burası çok fena, burası çok fena arkadaşlar. Şurada da bir anahtar mı var arkadaşlar? Galiba anahtar var. Daha da tırmanıyor muyuz? Evet. Devam ediyoruz. Ah, tutunduk ve özgür bıraktın Skia. Skia'yı da kurtardık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Belki şurada şey vardır. Yokmuş. Şuradaki evin içine girelim. Evet, burada bir ev varmış. 40 galiba ne yazıyor? Kafes açabilmek için bu seviyede 150 akçeden en az 125'ini toplamış. Evet, şimdi devam ediyoruz. Ayı çok hızlı. Çok hızlı anlamayın arkadaşlar. Çok hızlı dedim. Evet. Oo, burada bir zor yapboz var galiba. Yanlış görmediysem. Hoppa, olmadı ya. Son şansım. Son bir kez daha deneyeceğim. Bu da olmazsa evet oldu. Aklıma bir taktik geldi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Evet, burası oldu. Şöyle yapsak şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Oluyor galiba. Ya çok zormuş bu yapboz arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya seviyenden başla diyeceğim. Evet. Gidiyoruz. Hoppa. Oldu arkadaşlar. Yes be. 1 1 2 3 1 2 3 1 2 3 oldu. Çok arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çok keyifli bir şey. Böyle video çekmek. İzliyorsanız da çok teşekkür ederim.
Evet. Olmuyor ya. Bu yapbozu bölümden yapmasak ne olur acaba? Evet, oluyor galiba. Evet. Ve oldu sonunda. Özgür bıraktın Alex. Alex'i de kurtarmak bayağı güzel oldu ama yaptık. Şurada bir ok işareti var. Evet. Koca ayak. İşte meşhur yetti. Şimdilik saldırıdan kaçınalım. Saldırmadan önce bitkin düşmesini bekleyelim. <clears throat> Evet, zıpladık. Hop, oldu. Evet. Koca ayak bırak artık bizi. Sen çok denedin. Evet, bunun da 3 canı var galiba. Evet. Hoppa. Hop. Ah, oldu. Bu da oldu. Koca ayak bırak artık bizi. Evet ama bu da ikinci canı galiba. Evet, ikinci canıymış. Evet. Koca ayak burada abartıyor artık. Hop. Aa, güzel bir kaçma yolu. Evet. Devam ediyoruz. Hop. Hayır, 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 hayır. Neyse, bir şey olmaz. En azından bir canımız gitti. İki canımız var daha. Evet. Üçüncü canı da gitti. Aa, bu Beyran'ın kardeşiydi galiba. Şunu gördün mü? Orada biri vardı. Mordu. İşte bu işte bir terslik var. Her neyse, bu ayı kurtarmalı ve sonra Bimatup çölünü araştırmalıyız. Ara anadan orada başladı. Belki Bimatup piramidinde cevaplar bulabiliriz. Evet. Özgür bıraktım Polaris. Polaris'i de aldık arkadaşlar.
Evet, bugünkü videomuz da sona erdi arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.